Deccal, hakkı batıl, batılı hak göstererek Hz. İsa Aleyhisselam'ın ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın tanınmasını engelleyecektir. Deccal kelimesinin sözlük anlamlarından biri de hak ile batılı karıştıran, sözü süsleyip batılı hak gösterendir. Deccal'in doğruyu yanlış, yanlışı doğru, iyiyi kötü, kötüyü iyi gösterdiğine işaret eden hadislerden bazıları şu şekildedir. Sonra Deccal çıkacak, beraberinde bir ırmak ve bir ateş bulunacaktır. Onu inkar edip ateşine düşenin sevabı vacip olacak. Ona iman edip ırmağına düşenin ise günahı vacip olacaktır. Şüphesiz beraberinde bir cennet ve bir cehennem bulunması da onun fitnesidir. Aslında cehennemi bir cennet olup cenneti de bir cehennemdir. Hadislerde de belirtildiği gibi Deccal'in insanlara iyi olarak tanıttığı değerler aslında onların kötülüklerine ve hatta felaketlerine neden olacak şeylerdir. Onlara kötü gibi gösterdiği değerler ise aslında onların iyiliklerine ve menfaatlerine olan şeylerdir. Ne var ki insanların büyük bir kısmı olayları Kur'an ahlakına ve Peygamberimizin sünnetine göre değerlendirmedikleri için Deccal'in kendilerini iyiliğe çağırdığını sanarak ona tabi olacak ve asıl tabi olmaları gerekenden de yüz çevireceklerdir. Bunun ne kadar büyük bir hata olduğunu ise Deccal'in oluşturduğu zulüm ortamı sayesinde anlayacaklardır. Bu nedenledir ki Peygamberimiz insanları uyarmış ve onların Deccal'in kötü olarak gösterdiği şeyin iyi olduğunu bilerek hareket etmeleri gerektiğini bildirmiştir. Deccal çıkar, beraberinde su ve ateş vardır. İnsanların su olarak gördüğü yakıcı bir ateştir. İnsanların ateş olarak gördükleri de soğuk ve tatlı bir sudur. Sizden her kim bunu idrak ederse ateşi tercih etsin. Kendini ateşe atsın. Aslında o tatlı ve güzel bir sudur. Elbette Deccal'in bu hilesini en fazla kullanacağı konu ise kendince salih müminleri kötülemesi olacaktır. Hz. İsa aleyhisselam, Rabbimizin Kur'an'da övgüyle bahsettiği, dünyada ve ahirette seçkin kılınanlardan olduğunu bildirdiği kutlu bir peygamberdir. Hz. Mehdi aleyhisselam ise adaleti, dürüstlüğü, sabrı, tevazusu, cesareti, güvenilirliği, şefkati, merhameti gibi üstün ahlak özellikleriyle tüm insanlara örnek olan çok mübarek bir şahıstır. Ancak tüm bunlara rağmen hadislerde işaret edildiğine göre Deccal bu mübarek şahısları ve yaptıkları hayırlı işleri kötü gibi göstermeye çalışacaktır. İnsanları Hz. İsa aleyhisselam ve Hz. Mehdi aleyhisselama uymaktan alıkoyabilmek için aleyhlerinde olumsuz faaliyetlerde bulunacaktır. Kur'an ahlakını yeterince bilmeyen ya da tam anlamıyla yaşamayan insanlar farkında olmadan Deccal'in aleyhte yürüteceği bu propagandaların etkisi altında kalabilir. Hz. İsa ve Hz. Mehdi hakkında asılsız ve yanlış düşüncelere kapılabilirler.
Deccal bu sonuca ulaşabilmek için Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın yanında bulunmuş ancak münafıkane bir tavır göstererek onun yanından ayrılmış kişilerle de işbirliği yapabilir. Nitekim münafık karaktere sahip kişilerin müminlerin aleyhinde faaliyette bulunmak için inkar edenlerle işbirliği yaptıkları Kur'an'da da bildirilen bir durumdur. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki münafıklar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi üstün ahlaklı mübarek bir insanla bir arada bulunmalarına rağmen onun yanından ayrılmış ve inananların aleyhine inkarcılarla işbirliği içerisine girmişlerdir. Ayette bu kişilerin durumu şu şekilde haber verilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Zarar vermek, inkarı pekiştirmek, müminlerin arasını ayırmak ve daha önce Allah'a ve elçisine karşı savaşını gözlemek için mescit edinenler ve biz iyilikten başka bir şey istemedik diye yemin edenler var ya, Allah onların şüphesiz yalancı olduklarına şahitlik etmektedir. Tevbe Suresi 107. Bu kişilerin dikkat çekici özelliklerinden biri de böylesine çirkin bir tutum içerisindeyken dahi iyilik yapmak amacında oldukları yalanını söyleyebilmeleridir. Hadislerde işaret edildiğine göre Deccal de tıpkı bu münafık karakterli insanlar gibi yeryüzünde kötülüğü yaygınlaştırmayı hedeflemesine rağmen insanların iyiliğini istediğini öne sürecektir. Şüphesiz bu büyük bir yalandır. Samimi olarak iman edenlerin Deccal'in din ahlakından uzak bir hayata, ahlaksızlığa ve kötülüğe olan bu çirkin davetine karşı vereceği cevap ise açıktır. Ayette şöyle bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, bize yararı ve zararı olmayan Allah'tan başka şeylere mi tapalım? Allah bizi hidayete erdirdikten sonra şeytanların ayartarak yerde şaşkınca bıraktıkları arkadaşlarının da doğru yola bize gel diye kendisini çağırdığı kimse gibi topuklarımız üzerinde gerisin geri mi döndürülelim? De ki, hiç şüphesiz Allah'ın yolu asıl yoldur ve biz alemlerin Rabbine kendimizi teslim etmekle emrolunduk. En'am Suresi 71.